Yine neşemiz Mugo boş köşemiz, hadi patlatın hapı biraz hızlanalım. Kaydı şemali ve ağzında sakızı ayık takıl Mugo, paket olmayalım. Geldi gelecek aha köşede gözüktü la, sakla şu malları ve uzaklaşalım. Yakaladı kafasını biraz ağır gelir, tribe yakalanma az duralım. Topla mahalleyi mevzu derin, hava biraz serin Mugo belli yerim. Her türlü farkı koydum alayına ve neşem yerinde la, hadi baba gidelim. Bizde güzel bu semtin her bir yanı ve boş yere yazmıyoruz bu ayanları. Gündüzleri boş ve gecesi sarhoş, biz sevmeyiz hani boş insanları. Keyif peşinde ve neşem yerinde, birikti ayanlar yine köşelerde. Sırf bağcıları anlatıyorum diye bu aralar zenciler bile bizle.
Fire come we burn Babylon. More fire burn them one by one. More fire cause them can't live long. Babylon a man, them a this Rasta man.
Ne oldu ne bitti bu ne dedi Mugo, hele dur biraz valla bir bok anlamadım. Ne sekine Mugo devam ki piyasa bizim homie, hadi kovalayalım. Hip hopla patladı bu rapte manşet, keşine en önde geride kaldı hep. Limonda ya ve de birkaç bira, baba burası bir cennet ve adı Bağcılar. Gerek neşe için birkaç duman bir de hap yut Mugo, hadi gidek tepeye. Al bir poşet ve de koy köfteleri, baksana aya çıkan şu hastaneye. Halis mi gerçek mi belli değil, hani biraz yakından izle şunu. Büyücü oldu Mugo, hani baksana şuna bir anda adama giydirdi donu. Heyecan gideli üzgün lan acı, alkolik olmuş istemiyor karı. Dönerci yok ortalarda bu aralar, işte ne diye açmaz bu dükkanı. Manav çürükleri doldurmuş yine dalga geçiyor Mugo, nerede piç abin? Bakkala kitlemiş hesabı, heyecan sorup duruyor hani perre mekani.
Katil.
Çatı rekor.
Tam kafadan.
Yine siren sesi kulaklarımızda, amcalar geliyor yolun başında. Biraz hızlan Mugo koş bakalım, paket olursan eğer girer o job sana. Karışık ortalık tehlikeli bir semt, amcalar meşhur bu Bağcılar'da. Bize göre bu şehir Bağcılar Mugo, İstanbul yoktu piyasamızda. Gel beri bir ileri bir geri Mugo biraz deli tanımıyor kimseyi. Bir ileri bir geri yakala bu delileri, manitaya bak lan harbi taş gibi. Gel beri bir ileri bir geri Mugo biraz deli tanımıyor kimseyi. Bir ileri bir geri yakala bu delileri, manitaya bak lan harbi taş gibi. Çatı rekor.
Kafa avcısı.
Ben Keş Ömer.
Avcısı.
İstanbul iki bin on dört.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Kafa avcısı.
Kafa Kafa avcısı. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Tam kafadan. Seri katil. Tam kafadan. Kafa avcısı. İki kişi. Üç kişi. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Tam kafa avcısı. Üç kişi. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Tam kafadan. Kafa avcısı. Üç kişi. Tam kafadan. Seri katil. Seri katil. Seri katil. Tam kafadan. Seri katil. Tam kafadan. İki kişi. Tam kafadan. Seri katil. Seri katil.
Tam kafadan. Kafa avcısı. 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 Seri katil. Tam kafadan. Kafa avcısı. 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 Tam kafadan. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Seri katil. Kafa avcısı. Tam kafadan. Kafa avcısı. Tam kafadan. Kafa avcısı. Üç kişi. Seri katil.
Seri katil. Tam kafadan. İki kişi. Kırmızı takım kazandı.